Merhaba dostlar, Bilge Kedi ailesine hoş geldiniz. Çaylarınız, kahveleriniz hazırsa iyi dinlemeler. Karin on üçüncü bölümü sizlerle. Arayış. El Ahkam River'ı çoktan evinin önüne bırakmıştı. Gitmelerinin üzerinden uzun bir süre geçmemişti. Orada saatler geçirmiş olmalarına rağmen evine geri geldiğinde çok kısa bir süreliğine gittiğini fark etti. Karanlık çoktan çökmüş, taze bir ilkbahar akşamı kucaklamıştı ortamı. Akşam yemeği saati çoktan geçmiş, Rose, River için her saniyeyi büyük bir endişeyle geçirmişti. Sonuçta biricik oğlu yoktu. Güvenilir birinin yanında olduğunu bilse de diğer tüm bilinmezlikler onu yıpratıyordu. River'ın anahtar sesini duyunca hızla kapıya doğru gidip oğlunu karşıladı. Ancak River'ın karmakarışık yüzü annesini endişelendirdi. Rose River'a büyük bir merakla ve yumuşak sesiyle "Oğlum, ne oldu, İyi misin?" diye peş peşe sorunca genç adamın yüzünde belli belirsiz acı bir gülümseme belirdi. Tamamen annesini rahatlatmak için olan bu gülümsemenin ardından başıyla onaylayıp odasına doğru ilerledi. Rose da peşinden gelmek isteyince eliyle annesine dur işareti yaptı. Rose şaşırmış bir halde olduğu yerde dona kaldı. River'ın yüzü oldukça donuklaşmış, bakışları sabitlenmişti. Odasına doğru yürürken koridorda büyükanne de River'ın bu halini gördü. Sonrasında büyükanne Rose'un omzuna elini yavaşça dokunup "Onu yalnız bırak, öğrendiklerini hazmetsin," dedi. Rose başını salladı. Sonra gözlerini yaşlı kadının gözlerine çevirdi. "Riv, sence atlatabilecek mi?" Yaşlı kadın ellerini arkasında bel hizasında birleştirdi. Derin bir nefes alıp verdi. İnsan neleri atlatıyor? O da bunun üstesinden gelecek, gelecektir, dedi. River odasına girer girmez üzerindekileri sanki parçalarcasına çıkararak banyoya girip kendisini soğuk suya bıraktı. Her şeyi üzerinde büyük bir yük gibi hissediyordu. İlk önce derin bir nefes aldı. Sonra düşmemek için banyo duvarına tutundu. Fakat artık dayanamıyordu. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Öfke, hüzün, kin. En önemlisi elinden alınanlar. Bu hisler hiç geçmeyecek gibi içini yakıyor, tenine değen her su damlası da bu ateşten nasibini alıyor gibiydi.
Banyonun duvarlarına birkaç kez vurdu. Kendi kendine sakin ol, sakin ol diye defalarca telkinde bulundu. Bu yaklaşık yarım saat sürmüş. Sonunda duştan çıkmıştı. Kapısının kolunda asılı olan havluyla saçlarındaki ıslaklığı öylesine aldı. Saate bakmak için telefonu aldığında birkaç mesaj ve cevapsız arama olduğunu gördü ama zihninde yapmak istediği tek bir şey vardı. O da büyükanne ile konuşması gerektiğiydi. Toplantıdan sonra neler olmuştu? Annesinin bu konularda detaylı bir bilgisinin olmadığını biliyordu. Ama ikinci yolculuktan önce bir şey öğrenmek zorunda gibi hissediyordu kendisini. Sonrasında havlusunu bir köşeye fırlatıp, telefonu koltuğa atıp, kendisini de yüzüstü yatağa bıraktı. Zihninin seslerini susturmak ancak gece yarısını bulmuş, yarı baygın, yarı sızma gibi bir yorgunlukla uykuya dalabilmişti. Gece sıfır üç gibi uyandı. Öylece etrafı dinledi. Evet, hissettiği doğruydu. İçeride biri vardı. Biraz tedirgin ve temkinli bir şekilde yavaşça başucu lambasına yöneldi. Işık odayı aydınlattığında karşısındaki kişiyi görünce önce soluğu kesildi ve sonra "Bu ama bu nasıl?" dedi kesik kesik. Karşısında bugün ormanda gördüğü kişi Mary vardı. Mary ise elini dudaklarına götürüp sessiz ol işareti yaptı ama River şaşkınlıkla "Sen, Mary, ama burada nasıl, bu nasıl olur?" Mary'nin güzel yüzünde acı bir ifade vardı ve kaç diye fısıldadı. River, nereye dedi şaşkınlıkla. Mary yine etrafına bakıp kaç dedi ve kapıya yöneldi. River hızla yataktan kalktı. Mary diye bağırıp onu durdurmaya çalıştı. Ama Mary sanki kapının içinden geçmiş gibiydi. River hızla kapıyı açınca büyükanne ile karşılaştı. Büyükanne elinde bir bardak su ile odasına gidiyordu. Yaşlı kadın River'ın da yüzündeki hayal kırıklığını fark edince yüzünü ekşiterek "Ne o, beni gördüğüne pek sevinmedin galiba," dedi. Genç adam başını önüne eğdi, elini alnına koyup ovuşturdu. Neler oldu anlamadım. O buradaydı, bana kaç dedi. O güzel kokusunu duydum. Büyükanne başını salladı ve anladım evlat. Seninle yarın konuşmayı düşünüyordum ama Müslümanlar ne der bilirsin. Kısmet şimdiymiş. Onun elinden tutup odaya soktu. Ee, anlat bakalım kimi gördün?
Mary diye atıldı genç adam. Sen, sen onu tanıyorsun değil mi? Evet dedi büyükanne. Elindeki bardağı çalışma masasının üzerine bırakıp pencereye yöneldi. Perdeyi açıp gökyüzüne, sonra da sokağa baktı. Dolunay sokağı gümüş bir şelale düşmüş gibi aydınlatıyor, ağaçlar hafif esen rüzgarın etkisiyle huzurlu bir hışırtı çıkartıyordu. Uzakta bir araba sesi duyulmuş, sonrasında onun uzaklaşması ile birlikte cadde yine sessizliğe gömülmüştü. Yaşlı kadın taze havayı içine çekti ve arkasına dönmeden "Nasıl gördün?" diye sordu. River aceleyle kelimeleri birbirine karıştıra karıştıra "İşte buradaydı, sonra bana kaç dedi." Yaşlı kadın eliyle dur işareti yaptı. Sonra da "Sakin ol evladım, sakince başından anlat, en başından" dedi. River da yolculuğun başından itibaren her detayı anlattı. Yaşlı kadın kederli bir şekilde "Anladım" dedi. Genç adam benim anlattıklarımı mı anladın, yoksa daha bilmediğim bir şeyleri mi dedi soran gözlerle. Büyükanne, her ikisini de ama seninle şimdi konuşmaktan vazgeçtim deyince genç adam neden diye hayretle sordu. Yaşlı kadın omuzlarını silkerek suyunu içti. Canım istemiyor, şimdi uyumak istiyorum diye cevap verdi. Oysa River'ın bütün uykusu kaçmıştı. Ama benim uykum yok ve merak ediyorum. O da senin sorunun deyip odadan çıktı yaşlı kadın. River arkasından öylece baka kalmıştı. Yaşlı kadın odasına girince dudaklarının kıyısı aşağı büküldü. Çenesi hafifçe titredi, gözlerinden yaşlar öylece düşüverdi ve usulca sildi. Kalbim hala kırılabiliyor, hayret. Bunca olaydan ve kayıptan sonra hislerimi kaybettim sanmıştım deyip elini yorgun ve yaşlı kalbinin üzerine koydu. Sakin ol kalbim, sakin ol. Bu da bitecek. Diğer bitenler gibi dedi. Uykum var demişti ama hayır, hiç uykusu yoktu. Sadece bu genç adama ne söyleyeceğini ya da ne anlatacağını bilmiyordu. Bir bakıma ne anlatacağını bilemiyordu. Bu yüzden de başından savmıştı. Çünkü artık bir şeyler anlatmak veya anlatmaya çalışmak istemiyordu. Birilerinin gözyaşlarını görmek de istemiyordu. Peki ona kim anlatabilirdi ki dedi. Sonra tekrar pencerenin önüne geldi. Perdeyi sert bir şekilde çekti. Pencereyi açtı. Tekrar gökyüzüne baktı. Bu sefer ay gökyüzünde gözüne çok yalnız geldi. Tek başına, belki de parlak ışığı hüznüyle ışıldıyor ve onlara gözyaşlarını akıtıyordu.
Yaşlı ciğerlerine temiz havayı çekmek istedi. Ama yüzyıllar havayı da etkilemişti. Artık hiçbir şey temiz değildi. Bir süre gökyüzüne baktı. Sonra bir ses duydu. Bu ses onda tatlı ama hüzünlü bir hatırayı daha hatırlatmıştı. Aşağı bakınca "Evet" dedi. Kaldırımda siyah tüy yumağı bir kedi kendisine bakıyordu. Bu gece ne kadar ağlamıştı. Sonra tamam dedi. Kararını vermişti. River ikinci yolculuğa tam olarak Mary'nin onu ziyaret ettiği zamana gitmeli diye düşündü. Taşlar yerine oturmalıydı. Çünkü zamanları burada azalıyordu ve bu bin yılcılar hiç vazgeçmiyorlardı. El ahkam diye fısıldadı. Sana ihtiyacım var. Bir süre sonra ahkam belirdi. Yaşlı kadın ona dönerek minnettarlıkla baktı. Hiç konuşmadan aklından geçenleri anlattı. Münasiptir dedi el ahkam. Buradan ayrılma vakti geldi mi diye sordu yaşlı kadın. Daha değil dedi ahkam. Kadın başını salladı. Daha ne kadar ayrılıklar yaşanacaktı. Ama o hep güçlü olmalıydı. Bu davada ümitsizliğe yer yoktu. Ahkam ayrılınca yaşlı kadın yorgun başını yastığa koydu. Ancak çoktan sabah olmuştu. Aşağıda hemen her evde olan sabah gürültüsü hakimdi. Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor, kuşlar cıvıldıyor, dışarıda geçen arabaların sesi de uğultu ile karışıyordu. Kendi evlerinde de her zamanki gibi telaş vardı. Her şeye rağmen akıyordu zaman. Rose düğün gününden kalan, sonrasında bilmediği bir yer ve zamanda yaşamanın stresini tam atlatamamış, hep bir telaş, hep bir kötü şeyler olacağı hissi onu hiç bırakmamıştı. Büyük anne diye aşağıdan bağırmıştı. Hah dedi yaşlı kadın. Başladık yine. Ben hiçbir şeyi umursamayan yaşlı cadı gibi davranmalıyım. Ama hepsini derleyip toplamak zorundayım. Ama işte onlar bana göz kulak oluyormuş zannetmeliler. River dersten çıkmıştı. Boş gözlerle etrafa bakındı. Babası da böyle mi hissetmişti? O ağır yükü taşırken sonra işler nerede ters gitmişti ve lağvedilmişlerdi? Gerçi ne önemi var ki dedi. Sonra başını iki yana sallayarak hayır, onların sonunu hazırlayan hataları kendisi yapmamalıydı. Ya da diye kendi kendine sordu. Tek hata yapan babam mıydı? Sonra başını tekrar salladı. Bunun ne alakası var? Hey yakışıklı diye birinin ona seslendiğini duydu. Bu seslenen Casey olmuştu. Sonrasında hemen River'ın koluna yapıştı. Ne bu dalgınlık? Dersin en bilgesi derste kendisini hiç göstermedi. Bu profesörün de dikkatini çekti, haberin olsun. Sözlerinin etkisini görmek için River'dan gözlerini hiç ayırmadan baktı.
River kaşlarını kaldırarak sıkılmış bir tavırla "Çok da umurumda" dedi. Genç kız oldukça bozulmuştu. Casey River'ı durdurup "Neler oluyor?" dedi. Sesi de bakışları kadar endişeliydi. River ise "Yürüyelim konuşuruz" derken genç kız "Ee tamam, her zamanki yerimize gidelim" dedi. Hayır anlamında başını salladı genç adam. Orası olmaz. Genç kız tekrar soğudu. E peki ne yapacağız? Şu senin yaşam koçuna gidelim diye yanıtladı River. Genç kız sevinçle ellerini çırptı. Zaten o da seninle tanışmak istiyordu. Hadi. Aslında River neden bunları söylemişti pek de anlamamıştı. Hiç tanımadığı birine ne anlatabilirdi ki? Karışık bir ruh haliyle yürümeye başladılar. Yolda havadan sudan konuşarak gidiyorlardı ama River'ın aklı başka yerlerde dolaşıyordu. İki yerde olmak ama ikisini de idare edememek. Casey arabanın anahtarını River'a attı ve "Sen kullan" dedi. River ani bir refleks ile anahtarı tuttu ve genç kıza geri uzattı. "Sen kullan, hiç o modda değilim" diyerek arabanın diğer köşesine geçip Casey'nin kilidi açmasını bekledi. Casey ise kaşlarını çatmış, olanlara anlam verememiş bir yüz ifadesiyle River'a baktı. Fakat hiçbir şey söylemeden arabaya bindiler. Numan Hoca'nın evinin yolunu tuttular. Sakin bir yolculuktan sonra Numan Hoca'yı mevsim çiçekleriyle uğraşırken buldular. Eşi ve kızları verandada oturmuş bir şeyler yiyorlardı. Yaşlı adam onları fark edince çömeldiği yerden doğrulup iş eldivenlerini çıkarıp bahçıvan pantolonunun cebine koydu. Kocaman bir gülümsemeyle "Hoş geldiniz gençler, hoş geldiniz" dedi. River biraz çekingen şekilde elini uzatıp "River Turner" dedi. Yaşlı adam "Ben de Numan Vekil" dedi ve "Buyurun, içeride mi oturmak istersiniz yoksa bahçede mi?" River etrafa bir göz atıp "İçerisi olsun" diye yanıtladı. Aslında bu tanımadığı adam hakkında bilgi edinmek istiyordu. Nasıl bir yerde yaşıyordu? Yaşlı adam gülümseyerek "Tabii Bay Turner, buyurun" diye kapıyı gösterdi. Kapı açılıp genç adam içeriye girince dona kaldı. Tam kapının karşısındaki duvarda asılı olan resim, ama bu nasıl olurdu? Ya da neler oluyordu? Şaşkınlıkla yaşlı adama baktı. Oysa Numan Hoca çok sakin duruyordu. Dostlar, bugünkü bölümün sonuna geldik.
Bilge Kedi kanalını izlediğiniz ve bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu hikayeleri sizlerle paylaşmak benim için büyük bir zevk. Yeni bölümler veya daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Sizin geri bildirimleriniz benim için çok değerli. Ayrıca İnkspired ve Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.